Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte korkunç komşu oyunu oynuyoruz. Hatırlarsanız diğer bölümde de oynadım ve diğer bölümde evim ta şuraya kadar geldi. Nasıl yaptı bilmiyorum. Bu yasak normalde ama ben de bundan intikam almak istedim ve hemen kayda geçtim. Hiç korkmayacağım. Bundan sonra korkmak yok. Evine de girelim gerekirse. Bunun gelmesini beklemem gerek. Gel gel. Gel. Arkadaşlar, sonunda geldi. Bakın şimdi ne yapacağım. Geldi. Yapamadım arkadaşlar. Bir şey olmaz. Sıkıntı değil. Şey, güzel bir reklam çıktı. Daldım, izlemeye başladım. Rahatlatıcı. Neyse. Size bir taktik vereyim. Bir önceki videoda söyledim. Eğer reklam çıkıyorsa çık ve tekrar girin oyuna. Şimdi ben ondan intikam alacağım. Gel lan gel. Gel bili bili. Yanına gideceğim. Arkadaş geliyor geliyor geliyor. Ben arkadan dolanacağım. Koşmadan burada. Koşmamam gerek. Arkadaşlar, çok korkunç bir oyun yani. Uhu. Oh my god. Nereye gireceğim? Ana geliyor geliyor geliyor. Koş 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 koş. Yürü git lan. Oraya gideceğim mi? Geldi, yakaladı lan. Arkadaşlar, çok fena yakalıyor. Artık korkmak yok bu oyunda. Ama ay senin ben ya. Arkadaşlar, bir saniye. Çıkacağım. Tekrar geleceğim. Arkadaşlar, oyun ama acayip korkunç bu. Paralı bu arada, söyleyeyim. Ben de şeye gideyim bari. Başka bir yere gideyim.
Aha, geliyor, geliyor, geliyor. Gel. Gel. Arkadaşlar onu baga sokacağım. Buga buga. Gelsen, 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 gelsen. Gelsen, gelsen, gelsen. Gel gel. Arkadaşlar bakın şimdi buga gelecek. Uçacak havaya. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Daha fazla gidemiyorum. Orada kalıyor. Kalsın ya, sıkıntı değil. Ben şimdi onunla şey yapacağım. Evine girdim arkadaşlar. Buraları birazcık dolaş. Aa, o şey. Lan ne oluyor? Karı koca mı var bunun? Karı koca mıydı? Bunun karısı nerede? Karısı falan var mı? Gelmiyordu ya. Koşuyor, baga girdi orada. Uçtu gitti. Arkadaşlar şimdi ben de gideceğim hemen. Bir saniye arkadaşlar. Poppy Playtime. Evet arkadaşlar, ben Poppy Playtime oynuyorum. Ben şuraya merak ettim. Bu da sakladım. Oo. Saklamakta haklı lan. Aa, çıktım. Çok iyi bir şey buldum. Arkadaşlar bunu buldum ama alamıyorum. Evet. Korkuyorum yani. Haklıyım da. Koş. Ne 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 ne. Gelmiyor ya. Gel gel. Gel gel yakala da. Şu sona kadar gidebiliyorum da. Aa, kar delik mi lan bu? Arkadaşlar kara deliğin içindeyim ya. Şaka şaka. O zaman bir buluş şekillerine bakın. Lan bu ne? Arkadaşlar bu gelene kadar akşam olur ya. Gel gel artık. Allah, telefon düştü. Neyse sıkıntı değil. Bir şey olmaz. Aşağıdan çıktı. Takayım hemen. Evet arkadaşlar şimdi Onun gelmesini bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, onun gelmesini beklemem gerek. Ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Bir dahaki bölümde oyuna devam ederiz.